Şimdi şeye gidiyorum amca. Niğde'ye gidiyorum. Çocuk kağıdı yaptıracağım. Dursun diyor, ille ben de gideceğim. Süleyman de orada okuyor. Niğde'de. İlle ben de gideceğim. Ulan amca harçlığım yok. Şöyle böyle dediysek de Dursun laf anlamıyor. İlle ben de gideceğim. Ya Allah yakardık tepe gel bakalım Allah hayrını versin gel. Gidiyoruz şimdi. Minibüse bindik. Minibüse bin, bindik gidiyoruz şimdi. Bir otel adam ama kupçu gibi güçlü şöyle iri bir adam. İleriye oturdu. İlerimizde oturuyor. Dursun kalktı. İkimiz oturuyor ha. Kalktı oteli aldı adamın kafasına başına geçirdi. <laughs> Adam döndü şöyle bir baktı. Ulan puş pezevenk dedi. Kırık dönemi nedir dedi. Bir yumruk salladı Dursun yattı. <laughs> Yattı. Dursun şöyle sindi. Hemen tuttum. Ne vuruyorsun sen dedim ya? Ne vurması çekil diyorum dedi. Dursun kalktı bir daha salladı. Adam yine yattı Dursun. <laughs> Ulan bu kırık dönü niye geliyor? Kimin bu oğlan dedi. Ya bizim akrabanın da doktora götürüyorum falan dedim biliyor musun?
Oğlum kavata, kavata ağız var diyeceğim yani.
Hasta dedim doktora. <laughs> Şöyle şöyle desene dedi ya dedi. Hasta olursa olsun dedi ya dedi. Benim otelimle benden dalga geçmeye ne hakkı var dedi. Lan Dursun yapma şunu bilmem ne. Oturdu adam Dursun gene hazırlanıyor. Lan Dursun doğrudur morudur girişiydi ya. Otelde gene hazırlandı alacak. Bunda bak öldürür bak adam. İkimizi de öldürür. <laughs> Hey ya.
Yatim karşımda arabalıdı.
He, bu koca iri bir adam ya.